Evet değerli izleyenlerimiz.
Bak kerata görüyor musun? Ağacın reçinesinin altında duruyorlar. Orada ağaçlardan reçine akarken böcekler de orada geziniyor. Birden reçine bunların içinde üstünü kaplıyor. Kapladığında içinde kalıyorlar. Reçine de uzun yıllar içerisinde sertleşiyor. Taş gibi biçim alıyor. Taş gibi oluyor.
Evet hocam.
Hem onları havasız ortam olduğu için bozulmaları da engellenmiş oluyor. Antiseptik yapısı da var reçinenin. O yüzden böceklerde olsun, diğer canlılarda olsun, bitkilerde hiç bozulma olmuyor. Bakın görüyorsunuz reçinenin kaplama şeklini bu şekilde. Bak şimdi kerata yine o da kendini reçineye kaptıracak herhalde. Evet. O da Allah'ın çok büyük bir lütfu. Çünkü taşlaşmada pres gibi oluyor böyle adeta bayağı şey, ama bunu üç boyutlu kalıyor.
Evet hocam.
Hiç bozukluk olmuyor. Hatta genetik yapıları da kalıyor. Yani o da çok harika. Evet, çok açıkça gösterdi filmde. O arada tabii diğer böcekleri de alıyor, yaprak parçaları alıyor, birçok şey alıyor. Bakın şu anda da böceğe kaplıyor. Bunların amberleşmesi uzun, çok uzun yıllar alıyor. Yani çok uzun zaman içerisinde oluşuyor. Bak görüyorsunuz taş gibi de sertleşiyor.
Evet hocam.
Evet. Evet. Mesela burada yine görünüyor aynı şekilde.
Ekrana bir...
Film devam ediyor herhalde, değil mi? Evet. Bakın. Yani cam sertliğinde çok mükemmel bir hale gelmiş. Yani on binlerce amberin içerisinden seçiliyor bunlar. Yani öyle kolay rastlanan bir şey değil. Çok fazla oluyor. Onun usta bunu yontup temizliyorlar. Bunlar normalde çok kirli oluyor. <laughs> Temizleyip çıkartıyorlar.
Evet hocam.